Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hindistan mutfağından Churchill yapıyoruz. İlk olarak bir tane bardak. Öyle. Sonra gazozumuzu buna döküyoruz. Taştı. Evet, son görünümü böyle. Bir adet limon ve bıçak. Limonumuzu kesiyoruz. Evet, kestik. Şimdi çekirdeklerini çıkarıyoruz. Evet, çekirdeklerini çıkardık. Şimdi şurada çekirdek kalmış. Oh. Evet, çekirdeklerini çıkardık. Şimdi bunu gazoza döküyoruz. Ay, sodamıza döküyoruz. Bir dakika. Çekirdek düştü. İyi temizleyememişim. Oha. Evet. Sıktık. Şimdi şundaki şeyleri, çekirdekleri, evet, aldık. Şimdi tuz atıyoruz. Evet. Bu kadar yeter. Hatta birazcık daha limon lazım buna biraz. Biraz limon koyalım. Şunu çekirdeklerini çıkaralım yine.
Evet. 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 Bir dakika. Bu limon sertmiş. Evet. Çok az daha tuz. Evet. Evet, son görünüm böyle. Ben hemen pipet alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, pipetimi de aldım. Neden pipet aldın diye sorarsanız arkadaşlar, içine birkaç tane çekirdek düştü. Şurada bir tane, iki, üç tane var işte. O yüzden. Çok güzel. Hatta biraz daha limon lazım. Bunun özelliği ekşi olması. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Büyük ihtimal bunu short yok ya. Evet, bu arada Adam CR7 kanalına da abone olmayı unutmayın. O da benim bir arkadaşımın YouTube kanalı. Görüşürüz.